Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün kış beslemesi bitmiş, kış mevsimine hazır bir arıyı göstereceğim size. Bu arı 10 tane Langstroth çerçeveyle kışa giriyor. Benim her zaman yaptığım gibi. Karniyol bir arıdır bu. Ben şu şekilde anlıyorum. Bir arının ta Nisan ayına kadar beslemeye ihtiyacı olup olmadığını bu şekilde anlıyorum. Bu arı gayet iyi bir şekilde stok yapmış vaziyette. Durumu bence çok iyi. Nisan ayına kadar bu arıya hiçbir besleme yapmaya gerek yok. Hatta büyük ihtimalle bu arıda besleme bile yapmam. Ama çerçeveleri eskidiği için çerçeve değişimine giderim herhalde. Duruma göre. Aha, bir çerçeve kopmuş. Kulağa. Evet, çerçeveleri değiştirmek gerekli. Ben bu şekilde daraltmadan kışa giriyorum ve bir kış mevsimi için arılarıma 10 tane Langstroth çerçeveyle kışa girersem 10 kilogram şeker eritip veriyorum. Bu verdiğim şeker normalde zaten tüketilmiyor kış boyunca. Arılar Mart ayına kadar bu besine dokunmuyorlar bile. Yani bitiremiyorlar. Ondan sonra kat veriyorum. Güzelce yoluma devam ediyorum. Bakın. Mis gibi besini var. Bu hatta benim verdiğim yem bile değil. Belki de daha önceden sırlanmış. Aşağıda doğru dürüst tüketim yapmamış bu arı. Bu arı zaten çok beğendiğim bir arı. Gayet iyi bir arı. Bu şekilde yaptığım kontrollerde ağırlık olarak beni tatmin ediyorsa ortadan bir çerçeve çekiyorum. Yumurta var mı yok mu diye bakıyorum. Ondan sonra kapatıp devam ediyorum. Çünkü nüfus olarak da gayet tatmin edici. Ağırlık olarak da kovan gayet tatmin edici. Bu şekilde çalışmak en basiti. Bu arı şimdi sadece bugün kapatıldıktan sonra, bugün 18 Ekim, yani Kasım 18, Aralık 18'lerde açılır. Bir daha. O da oksalik asit damlatma için. Bakın ana arısı da burada. Ana arıyı da gördüm. Hatta yumurtlarken gördüm onu. Evet. Artık bu koloniyi daha rahatsız etmiyorum. Bu zaten kendisi kış moduna girmiş. Gayet iyi bir durumda.
Evet. Kaç çerçevede yavrusu olduğuna da bakmıyorum. Ana arıyı gördüm zaten. Durum gayet iyi. Bakın bu dolu besin, bu dolu besin, bu da dolu besin. Bu yavru. Büyük ihtimalle bu da yavru, bu da yavrudur. Şuralar da besindir. Benim çalışma düzenim, sistemim bu. Bu arıları mesela daha öyle çerçeve ekleme falan, işte erikler çiçek açtı, besleyeyim falan gibi uğraşmayacağım hiç daha. Bu çerçeveyi ters koydum. Onu düzelteyim. Maalesef üst çıtaları dar yaptığı için ustalar, arılar çıta aralarına fazlaca kabartıyorlar. Ondan sonra böyle arı ezilmeleri, bal kemerinin birbirine sürtüp kanama durumları gibi sorunlar oluyor. Evet. Taş gibi bir arı. Bu arı artık Aralık ayının sonundaki oksalik asit damlatmaya kadar açılmayacak. Bu arının işi tamam. Bu arada göründüğü üzere 3 sağda 3 solda ben gördüm, yani en dıştakilerde de yine besin var. Yeteri kadar yiyeceği olduğu için bu arada daha artık bir besleme yapmaya gerek yok. Bu arı hatta Nisan ayında, Nisan ayının ortalarında kat verene kadar dahi bir beslemeye ihtiyacı olmaz bu arının. Her ne kadar kış ılıman geçse bile bu stoğu tüketemez. En fazla dıştaki birer çerçeveyi tüketir. Onları da çıkartırım. Mart ayında buradaki stokları kenara kaydırırım. O boşalan çerçeveleri bir içe alırım ki ana arı yumurtlamak için onları da değerlendirsin. Stokluyu aşıp da en dışa geçmez. Benim koloni yönetimimdeki tek manevram bu oluyor ilkbaharda. Eğer ihtiyacı varsa beslerim, yoksa katı üzerine atar, devam eder giderim. Bu aslında çok güzel bir çalışma. Ben bazen olumsuzlukları falan da paylaşıyorum. İnsanlar hani onu izleyince eleştiriyorlar ama arılarımın geneli böyledir. İşleri yolundadır. Tıkır tıkır saat gibi devam eder benim sistemim.
Bölgem de zaten Doğu Karadeniz'dir. Bu arı karniyol diye, ha bu arıya özel bir hasta bir durum değil bu. Evet, gelin size Kafkas'ta göstereyim. Doğru. Şimdi size Kafkas'ı da göstereyim. Bakın. Kafkas arısı nasıl kışa giriyor. Kafkas arısı bu zamana kadar nasıl köreltilmiş. Bir bakın. Belki bunlara, bu da gayet iyi. Bu da çok iyi. Bu sol elimle beraber böyle bir tartı yapıyorum kendimce. Bakıyorum. Nedir ne değildir. Yemlik boş. Bakın Kafkas arısına bakın. Bu arı Maçel'den alınmış olan bir damızlıktan üretilen bir arıdır. Bu arkadaşımın damızlığından, yo ondan değil. Daha önce benim alıp da kovanı terk eden bir damızlıktan üretildi. Maçel benim anladığım kadarıyla fenotip olarak işi çözmüş ama genotip olarak tam olarak işi çözememiş. Yani fenotip olarak, dış görünüş olarak arılar tam bir ırkının özelliklerini taşıyor. Ama genotip olarak yani bize arının, biz süs arıcılığı yapmıyoruz. Yani süs tavukçuluğuyla yumurtacılık nasıl farklıdır? Yani arılarda da öyledir. Tamamen böyle sakin bir arıyla beraber iş olmaz. Balcılık da lazım, kovanı savunması da lazım, hastalıklara direnci de olması lazım. Diğer türlü rengi mengi güzel, tam bir Kafkas özelliği taşıyor. İyi balcılık yapıyor ama aşırı saldırgan. O da para etmez. Bize tamamen ekonomik özellik lazım. Biz süs arıcılığı yapmıyoruz. Yani bölgenin arasını illaki kullan falan diyenler için söylüyorum bunu. Bu da bakın bölgenin arısı. Gayet iyi arı ama bakın nasıl mukavemet gösteriyor dumana. Aşağıya sinmiyor. Çok kalabalık bir şekilde girmiş. Şu anda yağmacılık da olduğu için biraz da ondan agresif. Şimdi nasıl çerçeve çekeceğim düşünüyorum yani eldivensiz bunu. Ama görünüş olarak şu anda çok şahane duruyor. Komple çerçevelerin üzerine bal kemeri yapmış. Harika. Şu anda maskemi dönüyor. Diğer arıda herhangi bir sorun yaşamadım. Gördünüz. Ama bu arı öyle değil. Bakın. Bakın maskeye nasıl saldırıyor görüyor musunuz?
Ben eldiven alıp geleyim. Yani hava serin olmasa, yağmacılık baskısı olmasa bu arı da belki saldırganlık göstermez ilkbaharda falan ama diğer arıda gördünüz hiçbir problem yaşamadım. Şu anda maskeye saldırıyor. Şimdi burada göstermek istediğim, bizim ülke yönetimiyle beraber bu Kafkas arıları daraltıla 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 geriye doğru selekte edilmiş. Bu arıları damızlık olan pazarlayanlar da sadece benim gördüğüm kadarıyla, sadece demeyeyim de en fazla fenotipine ağırlık vermişler. Bakın ortada yavrusu, dışı kocaman bal kemeri. Yine öyle. Muazzam, muazzam yavrusu var. Çok güzel görünüyor. Yani aha, ana arı da burada. Şansıma her çektiğim çerçevede ana arı çıkıyor. Bakın ana arı da burada. Boyamıştım onu ama nerede? Heh. Boyası silinmiş biraz. Şimdi gelip onu tekrar boyayayım. Şimdi bu taraftan bir çerçeve çekeyim. Bu arı çok güzel bal topladı bu sene. Yavru durumu iyi. Bakın nasıl kalabalık nüfusla kışa girebiliyor. Gerçi bunda şey de önemli. Çiftleşmiş olduğu erkek arıları da önemli. Sakinlik konusunda, balcılık konusunda biraz daha ıslah edilebilirse bu arı, Kafkas arısı şahane olur. Bir de koloni yönetimi olarak da biz yanlış işler yapıyoruz. Yazık değil mi bu arıyı şimdi daraltsaydık? Bakın. Çok şahane. Vermiş olduğum besin parlıyor. Yani bu arada yine şu vaziyette ta Nisan'ın 1'ine kadar, Mart'ın sonuna kadar asla beslenmeye ihtiyaç duymaz. Nüfus olarak zaten çok iyi durumda. Bizim satın aldığımız, arıcılardan satın aldığımız Kafkas ana arılar aslında hayatta bu nüfusla giremez şeye, kışa. Ama kendi yetiştirdiğimiz ana arılar bakın gayet iyi. Heh, şu işte. Bakın eldivene doğru yürüyor. Yani bunun damızlıklar da böyle. Ama bir karniyol arasında bu olmuyor. Dumanı veriyorsunuz hemen siniyor kovanın içine. Bunun düzeltilmesi lazım. Kovan girişine propolisle yapıştırmış. Yine bal dolu. Zannedersem öbür tarafa doğru yuvalanmış. Çok fazla kurcalamayacağım.
Ana arıyı gördüm. Yavrusunu gördüm. Şimdi ana arıyı boyayıp kapatayım bu kovanı. Yine merak ediyorum diğer çerçevede de yavrusu var mı diye. Şurayı komple propolisle yapıştırmış. Gelmiyor. İşte bu çalışma zorluğunun giderilmesi lazım. Kötü bir arı değil. Ama bakın nasıl çalışması zor. Hem saldırgan, güzel bir yavru sahası. Çok iyi. Buradan buraya bakın. Fenotip olarak zannedersiniz ki dış görünüş olarak saf arı. Ama gelin görün ki bakın nasıl saldırıyor. Bakın. Bakın nasıl köpürüyor kovanın dışına doğru. Bunlar benim tarafımdan negatif yönler. Ana arıyı boyadım. Şu arının rengine bakın. Ne kadar güzel, değil mi? Sanırsınız saf arı. Ama saldırıyor işte. Bakın. Elime doldu. Yani eldivensiz bakamıyorsunuz. Bir arının bir sonraki nesile dış görünüşünü aktarması bize lazım değil. Bir arının kendinden sonraki nesile ekonomik değerleri aktarması önemli. Düşünün bir de bu arı damızlıktan üretilen birinci nesil. Ya bu arı öldükten sonra kendisi bir ana arı çıkartırsa ne olacak? Bu arı daha kontrol de edilemez.
Tamam. Bunu da besin olarak iyi durumda. Bu da kışa hazır. Şimdi aynı şekilde bir de yan taraftaki karniyola bakalım. Bunun besini hala duruyor, bitmemiş. Bu daha rahat. Bunda çalışması. Larvalar var. Güzel. Yavru alanı. Güzel. Kapalı yavrusu var. Burada da var. Çok iyi. Gayet iyi durumda görünüyor. Verdiğim besini iyice dizmiş. Bence bunun da işi tamam. Bu da kışa hazır. Yumurtayı da gördüm. Tamam. Bakın. Bundaki çalışma rahatlığına bakın. Şunlar şu anda dışarıdan gelen konan yağmacı arıcılara karşı öyle hareketliler. Normalde dumanı yediler, çöktüler. İşte.
Sürekli en çok bal yapan arıdan ve rengi, ırkının özelliklerini taşıyan arıdan değil de diğer kalıtım özelliklerine bakarak da ıslah edilmesi lazım arıların. Bakın. Yan yana iki arı. İkisi de çok güçlü ama çalışma farklılığına bakın. Diğer arı sürekli bana sataştı, mukavemet gösterdi ama bu arıda bakın elime atlayan yok. İşte olay bu. Islahta maalesef çok geç kalmışız. Biz sanayi devrimini kaçıran koskoca bir imparatorluktan tarım ve hayvancılıktaki modernizasyonu kaçıran bir cumhuriyete dönüştük. Maalesef. Maalesef ki maalesef. Ülkemizde nereden baksanız 5 tane ticari arıcılıkta kullanılacak arı ırkı varken hiçbiri doğru düzgün ıslah edilmemiş. Elin gavurunun yaptığı arıya bakın. Ama biz de işin ekonomik tarafını düşünerekten hazıra konuyoruz. Yurt dışından ana arılar alıp ondan kendimiz üretiyoruz. Kötü bir arı mı? Değil. Ama üzerinde yapılması gereken işlemler var. Vaziyet bu.